Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Pac-Man iki. Gördüğünüz gibi müzik de çok fazla arkadaşlar. Pac-Man çok güzel bir oyundur. Mutlaka galiba mobil iOS'larda da var, Google Play'de falan. Vallahi PlayStation'da Pac-Man iki çıkarmış. Eski Pac-Man'leri hatırlayalım diye ama bu biraz daha gelişmişi. Ben hemen yükledim, bakalım ne değil, neymiş ne değilmiş, çok güzeller. Vallahi en çok müziğini sevdim ben gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tutorial böyle şeyler var arkadaşlar. Options'a girdiğimde Op Options'un e, neler olduğu, yani op ben Options'a bastığımda neler olacağı. Kilit arkadaşlar bu. Atak. Ben bunu hiç basmadım. Bir girelim mi? Ha, ben bunu e, tamam. Şuna bas, şuna basacağız arkadaşlar. Ve ben e, ve ben gördüğünüz gibi bunları geçtim. Bunlar kolaydı. Ve buradayım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İlk önce bir demosunu izleyelim. Bu çok zor. Bir demosunu izleyelim. Ne varmış bakalım hemen. Yo. Ama ben bunu kaç defa oynadım geçemedim. Yo. Çok güzel gördüğünüz gibi. Yo yo. Hey yo. Arkadaşlar üstte gördüğünüz gibi şey de var. Süreler de var. O, o süreyi yapma, yapmamız gerekiyor. Ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biz yapacağız aynısını bir dakikada. Bakalım nasıl olacak. Birkaç oyun oynayacağız. Belki bundan iki defa oynayabiliriz. Çünkü hepsi bir dakika. Yo yo. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Şimdi aynısını burada yapacağız. Şu anda otuz küsur saniyemiz var. Hızlı. Hızlı. Hey yo. Hii, yandık. Hayır, öldük. Maalesef ya. Arkadaşlar, en çok bu kadar yaklaşmıştım yani. Pac-Man yo. Hey yo. Yo. Yo yo. Hop gelin lan. Hop. Aman. Şu alttaki ilk şeyleri kaçırmayacağım. Çıkın lan. Allah, geliyorlar. Evet. Hadi hadi hadi. Hah, bitti bitti. Canım sizde korkuyorum. Öldük. Evet. Son oyunum. <coughs> Son oyunumuzu başlıyoruz. Hey yo. Ay. Pac-Man. Hayır. Tüh. Arkadaşlar, bir son oyun bonus olsun. Hey yo. Koş lan. Hoppa. Ne oluyor? Hop. Evet. Şimdi aynı süreyi burada da yapacağız. Bakın nasıl olacak. Hayır, on saniye kaldı, olmaz. Hayır, çok az kalmıştı. Neyse. Bu bonusu da yaptık, maalesef geçemedik arka, burayı arkadaşlar. Şimdi gösterdiğim şeye gidelim. Şurası. Yok bakın çok güzel. Ben burayı oynamıştım. Hangisi?
Şuydu herhalde. Şu. Bakalım bu neydi? beş dakika. Ha, hatırladım. Game Start. Çok güzel burası. Bakın. Duy-, duymaya alıştığımız ses. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın hemen aldık. Hop. Hop. Evet. Hadi. Hadi. Hadi yavrum Pac-Man. Aa! Yo. Hop. Lan. Hayır. O tamam hadi. Hadi. Nerede Pac-Man? Göremiyorum. Göremedim. Pac-Man'i göremiyorum. Hayır tamam şimdi gördüm. Hayır. Çok az kaldı. Hayır. Aa, almış. Jumping mi? Öyle bir şeydi bölümün adı. Aa, Pac-Man'i göremiyorum. Kaçının. Kaçının. Daha ne ne yapayım? Hadi. Hayır. O neydi ya? Hoppa. Güzelmiş, onu kullanalım. Çıkalım. Hop. Evet, biliyorum. Yine pek bir yine onu kızdırdık ya. Hop. Yo, yo. Geldi mi? Nerede geldi?
Huri. Aa, yemedim. Evet. Gördüğünüz gibi. Yo. Yedik. Hayır. Hadi bakalım. Hadi. Hadi yavrum. Arkadaşlar Eçs T V'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yani görüşürüz demeyeceğim de. Şimdi birazdan görüşürüz diyeceğim. Arkadaşlar herhalde bu sefer çok kısa oldu video. Onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Vallahi bakalım. Hoppa. Hoppa. Hayır. Dur dur dur. Tamam. Yani yine mi? Yine mi kırmızı konu? Oh tamam ya. Gelin gelin kaçın. Heh, şöyle ya. Jumping. Jumping'den yararlanalım. Hop aldık. Ne yapacağız? Tamam. Hadi yavrum. Hadi Pac-Man. Kaçarsın. Kaçarsın sen Pac-Man. Kaçarsın sen Pac-Man. Hayır. Dur dur. Dur dur dur. Dur. Oh. Yavrum Pac-Man. Hadi yirmi beş saniye kaldı. Hayır. Hayır. Hadi. on, dokuz, sekiz. Hayır, öldük arkadaşlar. Finish. Bir bakalım ne oldu. Havai fişekleri patlatıyoruz arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar Eçs T V'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu da benim çizelgem. Bakın. Bakın. Hoppa. Buraya kadar kötüymüş biraz.
beş yüz bine kadar çıkmışım. Hatta altı yüz bine çıkmışım. Pardon beş bin e, pardon ya. beş yüz seksen dokuz bin iki yüz yediye çıkmışım. Güzel. Arkadaşlar Eçs T V'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Ne diyeceğim? Hoşça kalın. Evde kalmayı devam edin. Sizi bu müzikle baş başa bırakmak istiyorum. Bir... Yok.